Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Experte Gökhan'ın varisi olarak, Experte Emre olarak size Almanya'daki market fiyatlarını tanıtacağım. Şu anda hem günlük alışverişimi yapmaya hem de Pfandlardan, yani şişelerden aldığım parayı markette harcamaya giriyorum. Şu anda kapının önündeyim. Size şöyle etrafı da göstereyim. Burası Neue Grossmarkt olarak geçiyor. Neustadt olarak geçiyor. Bakalım nasıl bir alışveriş olacak, ne kadar tutacak hep beraber göreceğiz. Şimdi marketten içeri giriyorum. Burada önce bir Bäckerei fırın kısmı var. Burası marketin girişi. Bir tane araba alalım. Entschuldigung. Dankeschön. Evet, neyle başlayalım acaba? Burası reçel kısmı. Ya burada bölümler ayrı ayrı, takdir edersiniz ki. Burası kahvaltılık müsli bölümleri işte. Nesquik'tir, odur budur. Şöyle müsliler. Bunların da fiyatına bakabilirsiniz istiyorsanız. Kahvaltılık crunch olarak geçiyordu galiba adı. Vitalis, şunlar bunlar. Ben bunları çok tercih etmediğim için kahvaltıda. Şöyle Nesquik'in fiyatlarını göstereyim size. Ben başka şeyler alacağım ama size göstermek için. 3,49. Güzel fiyatı. Biz neyle başlayabiliriz? Evimize ne alabiliriz? Önce onları düşünelim. Bu arada şişeleri bozdurduğum için elimde şöyle bir market fişi var. Onu da göstereyim hemen. Mesela bozdurduğum için 17 lira 75 kuruş para almışım. Şu bulun. Ya. 17 euro 75 kuruş. Bir de şurada iki defa bozdurduğum için bir tane de 3 euroluk var. Onu da göstereyim. Şurada 3 euroluk fiş. Evet. Bakalım nereden başlayabiliriz? Nasıl başlayabiliriz? Öncelikle yumurta alarak başlayalım. Yumurtanın bölümünü hemen size göstereceğim.
Burada yumurtalar kategori kategori. Çeşitleri çok farklı. Organik olan var, serbest gezen tavuk yumurtası falan filan. Tabii biz gene 2 liralık olanı alacağız. Bunda 10 tane var galiba. Evet, 10 tane M boy 2 lira. 2 euro pardon, çok özür dilerim. 2 euro. Bundan bir tane alalım. Burada ev aletleri falan filan. Böyle şeyler var. Büyük kafe makinesi var. Kafe maşin. Bunların fiyatları da yazmıyor burada ama 100 eurodur, 120 eurodur muhtemelen. Bunlar dondurulmuş Brötchen. Bizim yiyebileceğimiz, yani bize en yakın ekmek bu. Lezzet olarak, biçim olarak Brötchen. Belki bunlardan bir tane alabilirim. Veya ekmeği kendim evde yapabilirim un alıp. Onu da bilmiyorum. Ondan sonra bu tarafta sirke, ketçap, bu tarz ürünlerin olduğu. Heinz ketçapların fiyatına bakabilirsiniz istiyorsanız. Heinz ketçaplar biraz pahalı hatta. Ya. Bu şekilde mesela şu Heinz ketçap. Neymiş? %50 domates oranı bulunuyormuş içinde. Güzel. Şöyle sebze reyonuna gelelim. Burada kiloyla almak gibi bir şey yok. Kiloyla alınca fiyatlar biraz pahalı olabiliyor. Mesela 1 kilo portakal 4.20. Taneyle alırsanız da 42 kuruşa denk geliyor. Mesela bugün bir tane avokado alabilirim. Bir tanesi 1 lira 35 euro. 1.35 euro. Şöyle güzel bir avokado alabilirim galiba. Sabah kahvaltı için. Evet, bu ikisini alabilirim. Bu ikisi iyidir. Buradan bir tane kese kağıdı alıp bir saniye müsaade ederseniz. Bundan sonra burada domatesler. Asıl sebze bölümü bu tarafta. Fiyatlar da gördüğünüz gibi. Bu şekilde bakabilirsiniz fiyatlara. Elması, mangosu, üzümü, zitronen, limon, şu Çin kabağı, envai çeşit meyve sebze var. Bu tarafta da armut, elma, meyve reyonu. Şöyle limon reyonu. Buradan geçip Şurada domates çorbaları, konserve ürünler. Fiyatlar birim olarak normal. Birim olarak normal ama burada da biraz enflasyon etkisinin
Ein Preis für die Schlachterei, bitte.
olduğunu söylüyor eskiden beri burada yaşayan insanlar. Koronadan önce fiyatların daha normal olduğunu söylüyorlar. Şimdi şu dolap yanına geçelim. Buradan alacağım bir şey yok benim aslında ama size fiyatları gösterebilirim. Mesela bunlar steak için soslar. Bunların da fiyatları ve en kalitelisi bu Blockhaus. En kalitelerinden bir tanesi. Krem şeklinde var. Ondan sonra normal paketli sos olarak kullanabileceğiniz şekilde var. Bunlar da bu şekilde. Mesela şunlar krem çikolata, krem peynir gibi. Mesela şuradan ben bir tane İrlanda'nın tereyağını alabilirim. Irish Butter. Bu da Türkler, yani bizim Türkiye'de kullandığımıza en yakını bu. Bunu da buraya bırakalım. Devam edelim. Başka ne yapabiliriz, ne alabiliriz? Dondurulmuş ürün kısmını göstereyim. Burada balıklar, ondan sonra ekmek ve diğer dondurulmuş ürünler. Mesela balıkların fiyatları 4.69, 4.19. Yani birimleri buradan görebiliyorsunuz fiyatları. Bu şekilde size gösterebilirim. Artık iç yorumlamanızı kendiniz yaparsınız. <laughs> Buraya geldiğimde mesela burada mantı gibi şeyler var. Bakın şunlar dondurulmuş olarak bulabileceğiniz fiyatlar da bu şekilde. Burada özellikle akşam ürünlerini mesela yemek yapmadan akşam çok hızlı bir şeyler alıp yapabiliyorsunuz. O konuda fiyat olarak çok müsait akşamı kurtarmaya. Şurada dondurulmuş gene diğer türlü ürünler var. Kartofal ürünler var. Diğer rozmarin kartofeller var. Mesela şöyle XX'ler paket 6 euro 1 kilo kaşar peyniri. Hatta ben bile alabilirim bunu. Son kalmış zaten. Ben alayım, benim olsun. Bu şekilde alıp ben bunu kullanabilirim. 6 euroya. Burada market arabamıza koyalım. Devam edelim. Burada diğer çeşit peynirler var. Bu şekilde. Peynirlerin fiyatları bu şekilde. Cheddar karışık mix var. İşte delikli peyniri var. Hollanda peyniri, Fransa peyniri, İtalya peyniri. Cheddarlar. Burger için ayrı peynir. Küçük sandviç için ayrı şekilde paketlenmiş peynirler. Envai çeşit şekilde bulunuyor.
Bu tarafa geçtiğimizde burada süt var. Mesela bir tane de süt alabilirim. Sütün fiyatı da işte az yağlısı 95 kuruş, normal yağlısı 99 kuruş falan filan. Muhtemelen farkı öyle, ben de çok bilmiyorum. Çok anlamıyorum. Almancam o kadar iyi değil. Ama hakkını veririm. Aa işte burada, burası. Burada bir sürü çeşit süt var. Badem sütü, işte çikolatalı süt, glutensiz süt, bilmem ne süt, laktozsuz süt. Ben bu kadar ayrımlarını çok bilmediğim için bunlara hiç bulaşmıyorum ama buraya girip envai çeşit şeyleri görebilirsiniz. Envai çeşit ürünleri tanıyıp alabilirsiniz. Şunlar sanırım çikolata sosu, şey sosları 2 euro. Vallahi para değil. Şu tarafa geçtiğimizde ise yoğurt ve diğer saklanacak. Mesela şunda kırmızı etiketler, bunlar indirimde demek. Ben bunları çok bilmesem de mesela 1-2 tane alıyorum indirimde olduğu için. 79 kuruş. Müller'miş. Bu zaten bu ürün neredeyse bir haftada bir indirime düşüyor. Şöyle Müller'miş. Ya. Bitte. Devam ettiğimizde ise burada Starbucks'ın kendi lisanslı kahveleri var. Aynı Türkiye'de mesela Shell'de falan filan gördüğünüz gibi. O tarz ürünleri var. Ondan sonra başka nereye geçebilirim, size nereye gösterebilirim? Şurada yoğurt, bildiğimiz yoğurtlar. Biraz daha Yunan yoğurdu gibi buranın yoğurtları. Öyle bizim kullandığımız katı değil de süzme yoğurt gibi kıvamı ama lezzeti okey, fena değil. Burada yakın şeyler bulabiliyorsunuz. Avrupa standartları barındıran ürünlerde kendinize yakın lezzetler bulabiliyorsunuz. Buradan başka nereye geçebiliriz? Et reyonuna geçebiliriz sanırım. Burası dondurma bölümü. Aa, dondurmalar indirime girmiş. Ben de alabilirim. 2 euroya düşmüş dondurmalar. Çileklisi, vegan dondurması. Envai çeşit şey var. Ben hepsini denemek istiyorum ama hepsini tabii alıp deneyemem. Ama şu tiramisu'dan bir tane alabilirim galiba. Şundan 2 euro olduğu için. Akşam evde otururken yerim. Niye yemeyeyim? Onu da sepetimize attık. Bunu da gönderdik. Şu dondurma çok iyi. Şu marka. Mövenpick. Zaten fiyatı da pahalı. Diğerlerine nazaran tabii ki de.
Diğerlerine nazaran. Burada et bölümü var. Tavuk, et, domuz eti. Diğer steak parçası. Mesela şu steak parçası 11 pahalı. Bu biraz bayağı pahalı bu. Niye bilmiyorum. Döşü olur hayvanın, sırtı olur, beli olur. Muhtemelen öyle bir şey. Bunlar Sonderangebot indirimde. Hani flash indirim gibi bir şey. Patron çıldırdı Türkçesi. Onun dışında tavuk bölümü var böyle. Tavuklar bu şekilde paketleniyor. Tam tavuklar var. Burada domuz ve dana karışık kıyma var. Normal dana kıyma var. Dana kıyma ama çok böyle çok lezzetli değil, çok yağsız oluyor. En yağsız yerinden yapıyorlar. Damak tatları ona uygun olduğu için bize çok gelmiyor. Bunlar hep yağsız et olarak geçiyor. Onun dışında tavuk alırdım ama evde tavuk olduğu için almayacağım. Red Bull'lar var. Siz seversiniz böyle popüler kültürün fiyatlarını. Ama yazmıyor, size göstermek isterdim ama Red Bull'un fiyatı yazmıyor. Burada baharatlar var. Bu baharatlar biraz pahalı.
Einmal Bruch an Kasse 3, bitte.
Boyutlarına göre bu baharatlar biraz pahalı. Ama çok güzel şeyler var burada. Özellikle burada çok güzel şeyler var. Et de çok güzel giden şeyler var. Bakın evet. Türkische sucuk. %100 halal sucuk. Sucuk kaç paraymış mesela? Yayla sucuk parmak 10 euro. Bu halal sucuk kamar. Bu 5,5. Onun dışında diğer böyle currywurst diye sosisleri var. Onların fiyatları burada. Şöyle kahvaltılık fiyatlar burada. Bunların ama çoğu domuz. Schwein. Curry King. Bunlar. Scharf Curry King. Burada da çok güzel şeyler var. Hızlı yapıp yemek için ama ben bunların farkını anlamam için gelip biraz benim araştırmam gerekiyor. İkinci market videosunda siz de merak ettiklerinizi sorarsanız ben de daha hızlı öğrenip daha hızlı size cevap verebilirim. Burada içecekler. Tabii gene gördüğünüz gibi envai çeşit içecek. Bu kadar, bu tarz şeyler. Ben bunların çoğunun ne olduğunu bilmiyorum bile. Basiller falan filan. Artık ilgilenemiyorum. İlk başta ilgilenmeye çalışıyordum ama ilgilenemiyorum. Bu arada Almanya'da bir şey alırsanız mesela 0.79 kuruş diyor. Pfand parası da yani şişenin parasını da alıyor 25 kuruş. Toplamda sana o kadar fatura kesip gönderiyor ama sonra tekrar şişe getirdiğinde parasını geri alıyorsun. Mesela benim şu anda el sabunu almaya ihtiyacım var. Bir el sabunu alabilirim.
LDS Kasse 2, bitte.
Burası temizlik bölümü. Hanımların dikkatine. Hanımların dikkatine indirime girmiş aslında. Şundan vardı bir tane. Şunu alabilirim aslında. Weiser Riese. Persillerin fiyatı bu. Koralların fiyatı bu. Şunların fiyatı bu. Bunun Perwoll'ler 4.95. Bunlar sanırım Türkiye'de 120-200 lira falan. Yanlış bilmiyorsam Perwoll'lerin çoğu. Aceler var, Sil var, Ecover var.
Yani deterjanın bile envai çeşidi var. Hangisi iyi ben de bilmiyorum. Tanıdığımı alıyorum sadece. Mesela şöyle bir... Ha, yok, buna gerek yok. Toz deterjan gibi bu. Bundan sanırım bir tek el sabunu alıp çıkacağım. Burada hayvan mamaları var. Hayvan mamalarının da envai çeşidi var. Fiyatları böyle. Hayvan reyonu zaten çok canlı. Hayvan reyonunda her şeyi bulabilirsiniz. Her türlü, yani köpeğinizin, kedinizin türüne göre her şey. Aa, bakın mesela Finish Quantum. Ben bunu hatırlıyorum. Bunun fiyatı 200 lira falandı ben gelmeden önce. 3 ay oldu ben tekrar geleli. 200 lira falandı bunun fiyatı. Bir tane bulaşık deterjanı alabiliriz. Normalde Pril almak istedim ama nerede bilmiyorum. Bu bulaşık deterjanı mı? Aynen öyle. Bundan bir tane alabilirim. 1,5'ymuş. Zaten fiyatı da ucuzmuş. Onun dışında <clears throat> burada diğer tarz ürünler var. Eldivenler, ayakkabı boya, Erdal ayakkabı boyaları var. Yanlış anlamayın. Fiyatlar bu şekilde. Mutfak bezleri var. Hatta bir tane mutfak bezi kendime alabilirim. Moplar var. Fiyatlar çok ucuz. Bir birim. Euro demek istemiyorum. 30 lira yapıyor diyeceğiniz için ama bir birim demek istiyorum. Şu mikrofiber bez Vileda'nın. Şundan ben bir tane alırım. Fiyatı neymiş? 3,5. Okey. Bundan bir tane alırım ben. Bir tane çöp poşeti alalım. Çöp poşetlerin fiyatları burada. Fırın kağıtları, streç filmler. Streç film de alabilirim hatta bir tane. Bir tane streç filmi aldım. Şuradan bir tane çöp kovası, çöp poşeti alayım. Şundan bir tane alabilirim sanırım. Hatta ondan değil. Bunun hangisinden alabilirim? Şundan alayım bir tane. Vileda olsun, o da Vileda olsun. 2 lira fazla verelim, bir şey olmaz. Normalde burada buranın kültüründe bu alışverişleri yaparken bir de 2 liranın çok kıymeti olduğu için çok dikkat ederek alıyorlar. Arasındaki fiyat farkına veya toplu birimde ne kadar işte gelir fiyatı, normalde ne kadar olur. Bunlara çok dikkat ediyorlar ama tabii biz böyle alışmadığımız için ben çok zaman harcamam lazım onu anlamam için. Ben normal bakıp alıyorum. Çok düşünmüyorum.
Bir tane tuvalet kağıdı alacağım. Bunun fiyatı da 2.45, 3.79, 2.45. Gut und Günstig. Yani bu Edeka'nın kendi markası gibi bir şey sanırım benim anladığım kadarıyla. Şey gibi düşünebilirsiniz. Şok'un kendi markası, BİM'in kendi markası oluyor ya. Gut und Günstig de şeyin kendi markası. Buradaki Edeka marketinin kendi markası. Burada unlar var. Bir tane un alabilirim mesela. Toz şeker var burada. Fiyatlar 1.89 1 kilo bunlar. Ondan sonra benim alacağım un, şu benim alacağım un. Bunun fiyatı da 1 lira 49 euro. 1 euro 49 cent. Pardon. <laughs> Bir tane de un aldık. Başka ne alabiliriz? Burada kahve kısmı var. Kahvelerin fiyatları. Jacobs kahveler. Adını hiç bilmediğim çok pahalı kahveler. Çok kahve işinde çok olmadığım için çok anlayamıyorum. Lavazza bir ara her yere franchising veren İtalyan markası. Türkiye'de her yere franchising veriyorlardı. Onların büyük paketli kahveleri var. Kahvelerden de envai çeşit var. Mesela şöyle büyük paketler var. Bu 2,5 kilo 18 lira. 18 euro. Çok özür dilerim. Lira, lira, lira diyorum ama euro ya lira dediğimiz için dilimde alışkanlık yapmış. Yoksa euro. Şurada indirimde olan filtre kahveler var. Başka size hangi bölümü gösterebilirim? Ondan sonrasında burada Doktor Oetker'in kendi yaptığı hazır tatlılar var. Hazır kek kalıplı gibi, daha doğrusu kek. Kek yani fazla değil. Düz kek. Onlardan var. Şu anda görebileceğiniz üzere hem içerisi hem fiyatlar bu şekilde. Biraların fiyatları bu şekilde. Alkolleri de göstermesem olmazdı. Pilsener biralar. Russian biralar. Warsteiner biralar. Bu ışık çok yansıttığı için göremiyorsunuz. Tam da fiyatın üstüne yansıyor. Şu şekilde gösterebilirim sanırım. Veya şu kısmı. Şu şekilde göstersem evet. Bu şekilde görebiliyorsunuz sanırım biraların fiyatını. Becks'ler. Kasayla alabiliyorsunuz. Şöyle kartonla alabiliyorsunuz. Kartonun içinde seçip alabiliyorsunuz.
Diğer Astra biralar, Heineken'ler, Krombacher'ler, diğer tarz bir. Burada da mesela marketlerde biraz züccaciyeci havası da var böyle. Plastik bardaklar, sunum için bir şeyler, ev aletleri falan filan. Onları da burada bulabiliyorsunuz. Yani aradığınız her şey var. Farklı bir yere gitmenize gerek yok ama mesela fiyat farkı biraz daha fazladır. Evet, çikolatalar bölümüne geldik. Mon Chéri, Raffaello, Ferrero Rocher, işte bu. Şu güzel bir çikolata. 3.90'lık bir tane alalım hatta. Bundan. Burada diğer abur cuburlar, şekerlemeler, şunlar bunlar. Kinderler. Aman Allah'ım, çok fazla şey var. Ben de ne alacağımı bilmiyorum. Benim ikinci favorim şu. Knoppers. Knoppers'ın şu özellikle fiyatlı 2.19. İçinde 5 tane var. Çok güzel ama. Çok başarılı bir gofret. Bunu da arabamıza attık. Şöyle bir alkol reyonu var. Vodkasıydı, ciniydi, Bacardi'siydi. O suydu, bu suydu. Fiyatları bu şekilde görebiliyorsunuz zaten. Şöyle bir kez daha göstereyim. Fiyatları şöyle. Hızlıca geçiyorum. Çünkü şarjım yok. Detaylı alkol fiyatları için de video yapabiliriz zaten. Şarap reyonu bu taraf. Burası zaten komple alkol. İnanılmaz şaraplar, inanılmaz yiyecekler, içecekler. Çok farkını ve anlamını bilmediğim şeyler. Hepsini denemem lazım. Daha o kadar yetkim yok burada. Biyolar, bilmem neler. Çok şık şişeler. Estetik olarak hoş. Ama anlam olarak ben de anlamıyorum. Diğer kola var. Biralar ve kolalar bölümü. Bu şekilde. Mesela 1,5 litre kola 1 lira 79, 1 euro 79 sent. Mesela bundan bir tane alabilirim. Şekersiz güzel bir içecek. Kendim için alabilirim bunu. Diğer içecekleri de bu şekilde görebiliyorsunuz. Aman bir de dönüp bakarlar. Elimde telefon video yapıyorum ya, hemen bakarlar. Bu çocuk ne yapıyor diye. Evet. Fuze Tea. 1 litre. 1 euro. İndirimde. Mangolu falan filan. Aman Allah'ım. Şundan da bir tane aldım. Fuze Tea. Burada Z ile yazıyorlar. Çünkü S, Z diye okunduğu için burada Fuze Tea'yi Fuze Tea diye yazıyorlar Z olarak.
Burada dergi kısmı. Der Spiegel. Savaşla alakalı bir sürü yazılan şeyler. Keşke anlasam da okusam. Merak ediyorum burada insanların bu tarz görüşleri nedir, nasıldır diye. Bu arada şöyle diğer dergileri görebiliyorsunuz. Fashion, moda dergileri. Şunları görebiliyorsunuz. Aa, Ryan Gosling. Değil mi? Burada bu şekilde diğer dergiler var. Evet arkadaşlar. Marketten döndüm. Telefonumun şarjı bittiği için de outro'yu çekemedim. Totalde aldıklarım bunlar. Ve burada bir tane bir parça tuvalet kağıdı. Totaldeki fiyat ne tutmuş bakalım. Totalde 47 küsür mü 50 küsür mü öyle bir şey tuttu. Benim Pfandlarımın yani pet şişelerimin parası da vardı. Oradan da 20 lira eksiltmiştim. Yani totalde 55 lira 4 kuruş tutmuş. Ve ben 25 lira 4 kuruş ödedim. Yani 25 euro 4 sent ödedim bu total hepsine. Şunu da kaldırıyorum. Tekrardan aldığım şeyleri size son bir kez göstereyim. Ondan sonra vedalaşalım artık, yeter. İki parça avokado var burada. Şöyle göstereyim. Fiyat olarak istiyorsanız bakıp da söyleyebilirim ama çok zaman alır. Bakıp söyleyebilirim ama çok zaman alır. Siz de zaten 55 lira tuttuğunu biliyorsunuz. Ve ben 25 euro ödedim toplamda. İki parça avokado. Bunları şuraya kaldırayım. Bir tane onlu yumurta. Bir tane. Ben Hataylı olduğum için. Ferrero Rocher marka bir adet çikolata. Bir adet bulaşık deterjanı. Bir adet Algida'nın tiramisu ve %100 geri dönüştürülebilir dondurması, tiramisu dondurması. Bir adet büyük el sabunu, sıvı sabun. Bir tane dümenden takılırken içmeye aldığımız sütlü kakaolu süt. Bir adet %100 helal kamar sucuk. Bir adet Vileda streç film. Gitti o artık, yapacak bir şey yok. Bir adet Irish Butter. Bir adet çöp kovası, çöp poşeti. Bir tane dümenden sakız. Bir adet beşli Knopper marka gofret bar çikolata. <clears throat> 2 kilo un. 2 kiloymuş bu benim aldığım, 1 kilo demiş. Ben 2 kilo sandım. 1 kilo sanmıştım. 1 kilo un. 1 kilo kaşar peyniri. Ben de gerçekten yakalamışım ama. Gerçekten ucuza aldım. Bir tane büyük adet, bir adet Zitron Zero. Edeka markası bu da. Bir adet Fuse Tea. İndirimdeydi, yeşil çaylı, çok lezzetli. Ben bunun tadını çok beğeniyorum. Bir adet süt. Ve bir adet ev bezi. Mikrofiber bez. Toplamda burası 55 euro 4 kuruş. Ben 20 euro şişe parası almıştım. Bu şekilde ve bu şekilde. Benim toplamda ödediğim para ise 55 lira 4 kuruş dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı, fikirlerinizi bizle paylaşmayı, sevincinizi, üzüntünüzü anlatmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.